Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tığ işi kolay patik yapımını paylaşacağım. YouTube kanalıma hoş geldiniz bu arada. İlk paylaşımım olacak. Onun için biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Siz de bunlar gibi güzel tığ işi patik yapmak isterseniz YouTube kanalımı takip etmeyi ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi önce patiğimi sihirli halka ile başlıyorum. Sihirli halka şu şekilde yapılıyor. Parmağımıza doluyoruz. Daha sonra ilmeğin içinden geçiriyoruz. 3 zincirle trabzanı kaldırıyoruz. Sihirli halkanın içine 13 tane trabzan yapıyorum ben. Her zaman patiklerimde bu şekilde başlıyorum. Ucu çok muntazam oluyor. Her zaman da sorunsuz patiklerim güzel bir şekilde çıkıyor. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bittikten sonra sihirli halkamızı şu şekilde sıkıştırıyoruz. Önce içindekini çekiyoruz. Sonra buradaki ilmekten çekerek şöyle minicik bir halka kalıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel oluyor. Ucunda kocaman bir boşluk oluşmuyor. Ben onun için sihirli halka kullanıyorum. Daha sonra CC tekniğiyle kapatıyoruz. Bilmeyenler için şöyle göstereyim. 3 trabzan yapıp kaldırıyoruz ve ilk sıraya olmak üzere, ilk sırada dahil hepsine çift batıyoruz. Trabzanlarımı ikili trabzan şeklinde çekiyorum ben. Yani başını alıyoruz. 1 2 hamlede çekiyoruz. Her deliğe çift trabzan batıyoruz, unutmayın. Daha sonraki sırada 2 tek bir çift şeklinde batacağız. Benim uç yapma tekniğim bu şekilde, patik ucu. Genellikle şu sırayı 14 sıra yapıyorum ben. Ve bittiğinde 50 trabzan oluyor. Bütün ayak numaralarına da genellikle uyuyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar müşterilerimden. Ayşegül'ün örgüleri Instagram hesabımdan da sayfamdaki modellere bakabilirsiniz. Takip edip beğeni, yorum yapabilirsiniz.
YouTube'da uzun zamandır paylaşım yapmak istiyorum doğrusu. Ama fırsat bulup paylaşım yapamadım. Malumunuz çocuklar vesaire derken siparişlerim oluyor bir de. Şöyle bitiriyorum. Sondaki deliğe batmıyoruz ve yine CC tekniğiyle kapatıyoruz. Yine 3 trabzana kaldırıyorum. İlk sıraya tek battım bu defa. 2 tek bir çift. 2 tek bir çift şeklinde devam ediyoruz. Bu şekilde patimizin ucu başlamış oldu. Böyle bu şekilde arkadaşlar tamamlıyoruz. Diğer sırada da 4 tek bir çift yapacağız. 4 tek bir çift, 6 tek bir çift, 9 tek bir çift, 4 tek, 6 tek ve 9 teklerin sonuna da ben çift batıyorum. Sayım çok güzel çıkıyor doğrusu. Şurada yanlışlık yapmışız. 2 tek bir çift şeklinde devam ediyorduk. İnşallah bu paylaşım konusunda da daha iyi olacağımı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Daha güzel çekimler, daha güzel anlatımlı paylaşımlar yapmayı çok istiyorum doğrusu. Fırsat buldukça sizlere inşallah bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. 2 tek bir çift şeklinde böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Çok kolay patik yapımı yapmak isteyenler bence istedikleri gibi yapabilir. Siz de benim şurada gördüğünüz gibi şu patiklerim gibi çeyizlerinize ya da iş kurmak isterseniz bir şeyler ne bileyim oradan kazanç sağlamak isterseniz yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bir ara şöyle topuk yapım videosu da paylaşacağım. Hangi ayağa kaç sıra olması gerektiğini de paylaşmayı düşünüyorum inşallah. Bu sıra 50 trabzan olana kadar arttırılacak. Unutmayalım. 50. Ayaları geniş insanlar için daha büyük de olabilir doğrusu. 4 tek bir çift batıyorum. Şimdi. Artık uzun